Gelin bakalım çocuklar.
Gerçekleşen Troya Savaşı'na körfezin diğer antik kentleri Tebe, Lyrnessos, Krissa ve Killa.
İkramda bulunuruz değil mi? Atatürk de düşmanı yenmiş, cum- vatanı kurtarmış, cumhuriyetimizi kurmuş. Dolayısıyla şehrimizin en güzel evi burası olduğu için Atatürk'ümüzü biz burada ağırlamışız. Gördük mü?
Ne yapıyorlar? Milattan sonra bin doksan yılında bu Edremit'e şu anda şu Götürler Kültür Merkezi var ya, oraya taşınıyorlar. Bakın daha sonra antik dönemde değil mi bir Edremit var.
Sadece Rıdvan dediği anlaşılıyor sekiz Kasım'da. O enginarı yiyemeden vefat ediyor aslında.
Edremit Belediyesi Atatürk Kültür Evi e, yıl içerisinde devamlı halkımıza, öğrencilerimize, herkese açık. E, tabii bu sene e, atamızın seksen beşinci vefat yıl dönümü. Dolayısıyla öğrencilerimiz e, yoğun olarak e, Atatürk Kültür Evi'ni ziyaret ediyorlar. Biliyorsunuz e, Atatürk Edremit'imize iki kez ziyarette bulunuyor. İlk kez e, dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte, ikinci kez de on üç Nisan bin dokuz yüz otuz dörtte. E, Dolayısıyla Edremit Belediyesi olarak düzenlediğimiz Atatürk Kültür Evimizi öğrencilerin yoğun olarak ziyaret etmesi e, daha bir anlamlı oluyor. Atamızın vefatının seksen beşinci yılında kendisini rahmet ve minnetle anıyoruz.
Burada bize Atatürk'le ilgili verilmek istenen mesajları çok güzel bir şekilde aldığımı düşünüyorum. Örneğin onun için ona ne kadar saygı duyduklarını buradaki yatak odasında sadece tenini değil de bir çarşaf saklayarak görmüş olduk. Kısaca burada Atatürk'ün anıları ve duygularının gayet bize hoş bir şekilde verildiğini öğrendim. Burayla ilgili düşüncem, Atatürk tekrar görebileceğimiz bir lider değil. Çünkü onun gibisinin geleceğinin bir garantisi yok. Ama onun burada yaptıklarını görmek ve bu ilerleyişine tanıklık etmek beni çok mutlu etti. Ee, hem bu buraya geldiğimiz zaman on Kasım içinde bir şey hissetmiştim. Atamızı kaybettiğimiz gün olarak her yıl devam ettirilen bir yastır bu. O yüzden buraya geldiğimde bunları görmek, atamızı kaybettiğimiz her yıl tekrar yaşadığımız acıyı tekrar anımsattı bize. Burada onun yine anılarını ya da hatıralarını görmek insanı çok burkuyor. Böyle büyük bir lideri bu şekilde kaybetmek ne, her ne kadar olsa da çok üzüyor. O yüzden bu on Kasım'ı yine her zaman gibi olabildiğince atamızı hatırlayarak, onu anarak geçirmeyi umuyorum. Atamızı rahmet ve minnetle de anıyorum.